Nuri Çetin, Ömür Okumuş, Alper Çelik'le.
Hadi bakalım.
Evet, buradayız yine.
Bu filmlerde sinirle masa dağıtmak diye bir şey var arkadaşlar. Film ve dizilerde. Ben son dönemde Netflix'te Kuş Uçuşu diye bir dizi izledim. Oh be, tek hamlede söyledim, zorlanacağımı düşünüyordum.
Kuş uçuşu mu?
<laughs>
<laughs> Kuş Uçuşu.
Kuş uç uçuşu. Ne?
Dizide bir takım entrikalar var işte, birbirine ayağını kaydırma çabaları. Her bölüm üç tane masa devriliyor yere. Vaa diye çıldırıp masa devriliyor.
Bir mekanda mı masa devirme, evde mi?
Hmm.
Ofiste, evde.
Bu sende ne gibi bir şey uyandırıyor?
Ya kimin böyle bir hakkı var diyorum yani. Bunun öncesi ve sonrası, evet.
Ne hakla diyorsun?
Böyle bir bir kere sinirlenme yöntemi ben hiç görmedim.
Ha, gerçek hayatta görmedim mi? Ben onu soracaktım.
Gerçek hayatta ha sen
Ben gerçek hayatta gördüm. Banu sinirlenince masayı deviriyor.
şov manasında mı yoksa gerçekçi mi?
Yo, çok gözü dönüyor yani sinirlenince.
E, büyük böyle mermer masalar falan gibi mi, yoksa gözüne kestirdiği küçük belli bir masası
Yok. Hayır.
Masanın
Şey.
mı var?
üstündekilerini böyle "Vaa!" diye atıyor.
Ha öyle canım, masa devirmek dediğim şey değil yani. Barda a**ınıza koymaya geliyorum değil ya.
Ha ben öyle, ben öyle sandım.
<laughs>
Ha, bardağı çanağı kenara atmak diyorsun.
Tabii üzerine ne varsa aşağı fırlatıyor.
Üzerindekileri evet. Vazodur, şeydir, defterdir, makam masasıdır, onu dağıtıyor işte.
Ha anladım.
Ben hayatımda hiç öyle bir şey görmediğim için paralize olmuştum böyle. Ben onu sinirlendiriyordum. Üzerine gidiyordum bir şey yüzünden. Dalga geçiyordum daha doğrusu. Bu da böyle çok sıkıntıya gelemeyen bir insan. İlk daha evlendiğimiz zamanlarda. Sonra masayı yıkınca böyle hayatımda hiç öyle bir şey görmediğim için ailemde falan da böyle kaldım. Ne oluyor lan dedim.
N- ne yapılır ki şimdi?
<laughs> Ne yapacağımı bilemedim yani buna karşı böyle. Ne yapıyorsun dedim. Çok sinirlendim. O da hemen kendine geldi masayı devirince zaten.
Bir şeyler kırılıyor mu peki yere düşünce? Böyle sular,
Tabii canım, her şeyi, her şeyi fırlatıyor işte ne varsa.
gerçek sinir yani.
E, bir saniye sonra basmayın terlik giyin ayağınıza diye bir anda. <laughs>
Aynen öyle oluyor.
Ya evet işte yani o sinirden sonra yine sen, çünkü bizim böyle hizmetçimiz bir şeyimiz yok, kimsenin yok yani.
Hı hı. Evet evet.
Çağıracağım birisi yok, gene sen toparlayacağım küçük küçük elle.
O an ne yapacağını bilemiyorsun. Çok büyük bir tepki ya o.
Peki aynı tepkiyi mesela restoranda da yapar mıydı sence?
E, tabii üzerine gelsen yapar. Ya o an kendini kaybediyor yani.
Ben mesela yani masanın üzerindekileri devirecek olsam ben de evde yapmayı tercih ederim.
Ama bazı insanlar kendini kaybediyor işte Ömür.
Restoranda çünkü belli olmaz abi şimdi.
Sen ben bilmeyiz de bazıları da işte duvara yumruk atarlar, ellerini kırarlar falan. Biz bilemeyiz o şeyler şeyler yani.
Bence duvara yumruk atmak çok daha gerçekçi bir sinir çıkarımı.
Yani lan. O da özenme değil mi?
Çünkü hiçbir şey kırmıyorsun. Oğlum kendi kendine, kendi elini kırıyorsun işte, evet yani mala zarar vermiyorsun.
Kendi elini kırmışsın, daha ne kıracaksın?
Sen orada mesela duvarın taşıyıcı olduğunu bilerek mi vurdun? Yoksa alçıpandır diye mi düşündün?
Amerikan duvarı değil ki oğlum bu. Amerikan duvarı değil ki vurdu mu geçesin. Türk duvarı şey ya, alçılı.
Normal kiremit diyorsun. Kiremite denk geldik diyorsun.
Tabii tuğla yani.
<laughs>
Hiçbir şey yapamıyorsun duvara.
O da işte o da muhtemelen Banu da onu birinden gördüğü için yani o level'a kadar gelince onu yapıyor.
Gobum diye vurdum.
Mesela biraz daha şey yapsa beni öldürecek falan.
Yani şunu anlıyorum. Fiziksel olarak bir şey kırmak, bir dışa vurum arıyorsun o an.
Hı hı. Hı, evet.
Ben de onu yaptım, aradım. Yani önümde sandalye var, masa var, tabak çanak var. Hepsini kırarım ve gerçekten büyük bir görüntü olur. Evet bu adam sinirli derler.
Evet.
Ama <laughs> buna hak görmedim kendimde yani. Bunlar kırılır, kırılmayacak ne var deyip duvara vurdum. <laughs>
Ben, bu arada bence doğru bir şey.
Ve elimi kırdım yani.
Ya ben mesela yani eşin var. Şimdi sonuçta ortada bir şey var. Bir yemek takımı var. Ya şimdi ben mesela eşimin yemek takımını bozacak kadar sinirlenemem yani.
<laughs>
Hani çünkü onlar şey on ikili takım var abi.
Ya
Sen şimdi üç parçasını aldı mı yerine koyamıyorsun o. Çok pahalı, çok çok da pahalı bir şey.
Arkopal. <laughs> Evet.
Ya elimi kırarım duvarda daha şey. Çünkü vermek istediğim mesajı yine verirsin ama bak senin takımını da kırmayacak kadar da delirmedim dersin yani.
Ö- Ömür bile böyle diyorsa.
Demek son radde olabilir lan hakikaten tabak çanak kırma.
Ben hiç öyle bir son raddeye gelmedim ya hayatım boyunca. O kadar çok sinirlenmedim yani.
<laughs> Bir şey kırmaya çalışmadım mı hiç?
O muhtemelen kendi kaybetmek ya yani. O öyle bir şeye gelmedim yani. Ne duvara yumruk atma var bende ne şey var.
Demek ki karşındakine yansıtıp çıkarabilmişsin sinirini. <laughs>
Ama o bana yansıtırsa ben kimseye de durup dururken de vurmadım yani.
Peki bazı filmlerde de şey var ya, bir anda masayı devirmiyorsun da bir bir kırıyorsun gözüne baka baka. Biliyor musun o sahneyi?
O şey başka bir şey ya.
O, sak- o çok sakince bir şey ya, o sinir değil o.
Ama ben yine delirdim de sakin delirdim şeyi. Mesela alıyorsun bir tane bardağı yere atıyorsun gözüne baka
Birikti bende.
Yo, benim normal halim bu kadar deli diyorsun yani.
baka. <laughs>
Ben hiç bulaşmazsın öyle adam. <laughs>
Ya senin takımını bozuyorum ben şu an kırması bu yani.
Filmlerde şey oluyor, saç baş tutup çığlık atıp lambur lumbur her şeyi deviriyorsun. Bir de İsmail Y K yapmıştı Allah belanı versin klibinde.
<laughs>
<laughs> Bu arada
Çocuklar da mesela benim kızım da öyle deliriyor bazen. Yapabileceği en kötü şey neyse onu yapmaya çalışıyor.
Bütün plastik tabakları yere atıyor.
Oğlum mesela şey yapmaya çalışıyordu böyle. Tırnaklarını geçirip benim gözümün içine bakıyordu. Acıyor mu lan? Acıyor mu? <laughs> Falan. Ben bunu yapabiliyorum diye. Kızım kendi saçlarını yoluyor böyle. Sonra bakıyor eline. Bakıyor saçları eline gelmiş ya. Bağırıyor. Aa! Daha fazla bu sefer kendine geliyor.
bence en sağlıklısını ben yaptım duvar döverek. <laughs> Çocuklarından daha sağlıklıyım.
Ya ama yani sinematik olarak güzel bir görüntü değil ya. Ben mesela bir film çekecek olsan şimdi şeyi de ikna edemezsin.
Değil değil.
Abi gel sen duvara yumruk at. Bir oyuncuya bunu da diye Halit Ergenç abi sen duvara bir vur desen abi masa dağıtayım der.
Tabii.
Yani sinirimi böyle göstereyim der. Bence bu
Görsel bir coşkunluğu hiç yok ya.
bence bunu ilk yapan kamera karşısında yapmıştır.
Ya bir de duvara yumruk atmak şey birazcık. Bak bu yumruk sana da gelebilirdi. Artistliği birazcık da.
Tabii ki öyle. Zaten aslında hanıma vurmak istiyorum. Vuramayacağım için başka bir şey vuruyorum.
Yani o da birazcık bence toksik maskülenitenin dışa vurulması yani.
<laughs> Toksik maskeli nokta olsa hanıma vururdum. <laughs> Şey yani bir şey dağıttığın zaman, masa dağıttığın zaman sonra sinirinin görselliği ortada ya halen.
Hı hı. Evet.
Ama ben duvara vurduktan sonra kendi kendime çöküp ağlamaya başladım çünkü çok canım. <laughs> Sonrasında sinirim şey olmadı yani. İnsanları etkilemedi. Kendi kendimi bitirdim. <laughs> Sonrasında da hiç etkili olmuyor yani duvar yumruğu.
Ben burada şeyi tercih ediyorum işte. Yapacaklarımı görmek istemezsin. Hayal gücüne bırakıyorum onu. O da lan ne olacak acaba falan filan diye karşımdaki hasmım. Şey oluyor, her zaman yiyor.
Hepimiz aynı duvara vuralım. Bir ağlama duvarı gibi <laughs> yumruk duvarı olsun.
<laughs> Sinirlenen
Ha.
Peki mesela o ye- dağıtılan masada böyle makarna falan dolu tabak mı dağıtılıyor? Yoksa yemek servisi olmadan mı dağıtmak lazım bunu?
Tabii.
Oğlum zaten bunu dağıtan kişi şey diye dağıtmıyor. Bakın burayı dağıtıyorum diye dağıtmıyor.
Oğlum öyle değildir lan. Sen masaya otururken kafanda şey vardır.
Öyle öyle.
Ben bu gece burayı dağıtırım aga vardır yani.
Yok yok. Onun ben sonra çözüm sonra ben kendi açımdan anlatayım.
O yüzden şey diyorsun. Yemek gelmeden dağıtayım da bari şey hani.
Sonra çözümleyince şey yaptım o. Birikiyor, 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 artık kendini tutamayacak raddeye geliyor insan.
Bence masayı dağıtmayı planlıyorsan böyle çok sulu, taneli şeyler söylemen lazım. Mesela bezelye.
Lekesi çıkan şeyler.
Şarap.
<laughs> Onu çıkmaz.
Bezelye şarap söylemişsin. <laughs> Yemeğe bak.
Bir ara işte lekesi çıkar onun.
Ben galiba, <laughs> ben galiba dağıtmayacağım ya bunu diye. Oğlum ben olsam şey söylerim ya.
Mesela yekpare et söylersen o bir löp diye düşer. O çok güzel bir saçılmaz ortaya.
Ha ben tamamen senden farklı bir ben tamamen senden farklı bir güdüyle yaklaştım.
Salçalı yemek.
Ya ben şey dedim yani yemek siparişi veririm, yemekler gelmeden dağıtırım gibi.
Yok lan.
Yani pislik çıkmasın diye.
<laughs> İşte sen asıl asıl amacına ters düşünüyorsun şu anda.
Sadece tabaklar kırılsın.
Öyle bir pislik yapmalıyım ki ortalığı sinirim yerde bir natürmort gibi <laughs> dağılmalı.
Hmm.
Bu top sakal bırakmak niye ayıp gibi bir şey oldu lan bir anda? Bir anda bitti ya top sakal bırakmak. Herkes bir anda ayıp gibi bıraktı.
Benim abim devam ediyor ya.
Hala daha mı?
Hala ediyor abi.
Vay anasını ya.
Adam bırakmadı, bırakmayacak. Arada bir de babam abimden görüp böyle senede üç kere falan ben de bir bırakayım diyor.
Ben Mesut Süre bırakmaz diyordum. O bile top sakalından vazgeçti.
Tanıdığın top sakallı var mı? Kaldı mı?
Kalmadı benim. Hiç kalmadı ya.
Bence top sakal şey gibi oldu ya.
Gene Ali İhsan Varol.
Çok uzun favorili ve çenesinde sakal olmayan bir dönem vardı ya bin sekiz yüzlü yılların.
<laughs> Bıyık var mı?
Var var böyle bıyık var. Ya ülkücü bıyığı gibi ama favorilere ya, ya, şey olan.
Hatta bıyık böyle bıyık böyle uzun böyle kıvrık değil mi? Burada şey onun da.
Evet. E, favorilerle de birleşen uzun sakal. Sadece şey yok.
Ha, bütün sakalda çene tıraş ediliyor.
Çenede sakal yok. Hani böyle.
Onu anladım.
Evet.
Evet.
Sanki böyle top sakal o gibi hatırlanacak gibi. Yani böyle bir karanlık bir dönem vardı. O sadece o dönem geldi hayatımıza ve bir daha olmadı.
O o kadar çirkin değil ya. Ya
Top sakal gerçekten çirkin değil. Yani bir herhalde diyorum ki bunun bir turnusol oldu bu. Geçen Twitter'da da sordum, şey dediler. Hulki Cevizoğlu yüzünden artık kimse bırakmıyor dediler.
değil lan, olur mu?
Bana bu inandırıcı gelmedi. Yani o kadar da değildir dedim.
Abi şöyle bir durum var ya. Şu an mesela top sakal hala var aslında ama top sakallı yandaki favori ve diğer sakallarla gizliyorlar.
Gizliyorlar mı? Yapıştırma sakallar var böyle. Eve gidince çıkarıyor.
Baktığın zaman dikkatli şeyi görüyorsun. Top sakal yine daha uzun yanlardan.
Top sakal önce bırakılmış.
Önce top sakalı bırakmış. Bir hafta dışarı çıkmamış. Geri kalanları da uzatmış. O haliyle böyle e, Hacivat Karagöz sakalı gibi biraz inceden uzuna giden bir sakal yapıyorlar.
Yani
Ama onun temelinde de top sakal var. Delikanlı olan keser onları, top sakalla gezer.
özellikle devlet memurları izne çıktıkları zaman çok bırakırdı top sakal hemen. Ya bıyık varken hemen
Bıyığın altına.
Evet evet. Be- benim babam öğretmen ve benim babam bütün yazları top sakalla yaşardı.
altına çok zayıf.
Doğru söylüyorsun.
Aslında bıyığı çok gürken alttan alttan küçük küçük bir top sakal çıkarır. O da çok abes dururdu. Bir hafta boyunca garip bir top sakal, sonra gene gidiyor. O da şey işte heves tabii. Eski devlet memurluğunun şeyi kıyafet kodunda
Benim babam da bıyık, bıyıksız da hep asker olduğu için bir ay izni vardı. Bir ay her sabah yine tıraş oluyordu. Şimdi artık bıyık var.
O bu arada o his bana da geldi. Her gün tıraş olduğun zaman gerçekten bir günlük sakaldan rahatsız olmaya başlıyorsun. Ben şu an öyleyim.
Hafta sonları falan mesela tıraş olmadığımda bir aynaya bakınca şey diyorum.
Bir top sakal gider.
Bu ne ya, da- dağılmış gibi. <laughs>
Asıl biten bence dudak altı küçük cücük sakalı tükürük gibi var ya.
O hiç olmuyor ya. Ha.
O inanılmaz bitti yani. O de dönemez o.
Ne zaman oldu ki zaten?
Bence kızlar onu hiç beğenmedi yani. Bu, bu da kızlar karar verir ya.
Hmm.
O yakıştı yakışmadı diye.
Acaba top sakalı da onlar mı refüze etti? Artık bu yok diye.
Ama bıy- bıyığı hiç sevmiyorlar. Mesela bıyık bir dönem vardı hayatımızda bıyık.
Yok lan. Şu anda bıyık seviyor kızlar ya. Bıyık bırakan ben çok Z kuşağı, Z kuşağı görüyorum.
Sade sade bıyık.
Haha, çok fazla görüyorum.
Vay be. Helal olsun ya, tekrar hayatımıza giriyorsa ne güzel.
Ayranlı.
Ya
Ben çünkü ben o dönemi
<laughs> Ayran içince.
belki bıyıktan Türk insanını çıkarabilirsin ama Türk insanından bıyığı çıkaramıyorsun gerçekten yani.
tamamen kaçırdım yani.
Hep bir bıyık geliyor. yetmişler, seksenler, doksanlar.
Bazı insanın tipi de inanılmaz bıyık istiyor ya.
Değil mi? Sen bir bıyık bıraksan yakışıyor da mesela.
Yani adam tıraş etmiş tamamen sinek kaydı geziyor ama abi bıyık bırak ne olur bıyık bırak böyle olmuyor diye.
Y- Yılmaz Erdoğan öyleydi ya. Yılmaz Erdoğan'ı bıyıksız görmeyi kimse tahammül edemiyordu.
O kadar büyük bir alan var ki.
Başka bir adam daha söyleyeyim mi size? İbrahim Tatlıses. Bıyıksız halini hatırlıyor musunuz? Ne kadar kötüydü ya. Eli böyle...
Bıy- bıyıksız hali işte Nuri anlattı ya, Burak diye ismi. <laughs> O sanki de bıyıksız hali miydi?
Bıyıklıydı ya, yok o zaman da.
O da yanlışlıkla kesmişti bıyığını. Kesmiş. Öyle bıyıksız çıktıydı bir ara.
Bıyık yanlışlıkla şey diye kesilebilir ya.
Düzeltilirken.
Ucunu düzeltirken mi?
Düzeltilirken olabilir. Biraz sağdan biraz soldan ana Hitler'e döndüm diye hepsini kesiyorsun.
Tabii tabii ben pederi öyle sekiz on defa gördüm. Olmadı diye. <laughs> Sabah çıkıyordu. Hafif işe de geç kalarak. <laughs>
Mühendisler arabalarının arka camına baret koyuyorlar ya.
Evet.
Diğer meslekler ne koysa kendi mesleklerini ifşa ederler falan.
E, avukatlar şey koyar genelde.
Cübbe.
Cübbe koyarlar.
Ama cübbe anlaşılır mı? Yakalarını görmezsen cübbeyi anlamazsın ki, siyah bir şey var dersin.
Batman bu der geçersin. <laughs> Ne anlayacaksın ki? Kim cübbe giyiyor lan başka?
Yani cübbeden anla.
Tarikat mensubu da olabilir.
<laughs> Olabilir.
Baret koyduklarını da ben bilmiyordum ya. Yapıyorlar mı öyle bir şey?
Yapıyorlar.
Ben mühendisim.
Ve seks.
Bu sayede ne kazanılıyor? Çevirmelerden kaçma falan mı?
Yok.
Seks mi?
Polisler e, polis şapkası koyuyorlar.
Çevirmeden kaçma işte şey cübbeyle oluyor. O avukatlara dokunmuyor polisler.
Tamam.
Uğraşamam ben bununla diye.
Evet. Baret ne kazandırır?
Seks.
Allah Allah. <laughs> Kim seks yapsın oğlum?
Yoksa niye insan şey koysun ki, baret koysun ki arkaya?
Mühendise ya.
Ya arabaya binerken o bareti çıkartıp arkaya atıyorlarmış gibi. Hani nereye koyacak ki bareti?
Arka koltuğa, yan koltuğa.
Kovboy şapkanı çıkarıp mesela <laughs> ata takıyorsun. Öyle bir şey mi?
<laughs>
<laughs> Atın kafasına.
Batman çıkartıp maskesini koyuyor şeye.
Polisler şapkasını koyuyor.
Batmobile'e. Öyle olabilir değil mi? Ya Batman'sin, işini bitirdin. Dönüyorsun şeye, Batcave'e.
Hı hı.
O maskeyi çıkartıp koymaz mısın yana arabaya?
Koyarsın tabii.
Koyarsın abi yani çünkü.
Camlar filmlidir zaten o.
E tabii canım yani. Şapkasını önünde koyup bir düşünür. <laughs> Ben ne yaptım diye. Doktor stetoskop koyabilir belki, bilmiyorum.
Nvidia C E O'su şey demiş. Jensen Huang, kodlama devri bitti artık demiş. Yapay zeka ile be- beraber. Önceden hep
Kodlama devri başlamış mıydık lan? Ben hiç bilmiyorum bunları ya.
kodlama öğren diyorlardı ya. Kodlama öğren azıcık. Gelecekte aç kalmazsın falan filan diye. Hatta bu bir mimdir yani.
Mesela senin eşin yazılımcı, o kodlama mı öğrenmiş? Onun yaptığı şey kodlama mı?
Yazılım öğren amcık şeklindedir o cümle. <laughs> Kodlama değil.
Kodlamaya da diyorlardı ya, illa kodlama öğren.
Tabii tamam tamam anladım.
Aynı şey zaten.
Aynı, aynı kapı tabii ki evet.
Ama şey bitti artık kodlama yapay zeka.
Kimse bana amcık demesin diye okumuş benim hanım. <laughs> Kimse bana amcık demesin.
Şimdi yapay zekaya işte
Evet, yapay zeka mı? Herkes amcık diyor şu anda.
evet, yapay zekaya söylüyorsun sen. Şunu şunu kodla diyorsun. Önceden belli bir hatalarla kodluyormuş. Şimdi artık hatasız kodluyormuş her şeyi. Düzgün anlatırsan.
Daha vakti vardır be. Yoksa şimdi şimdi herkesi kovarlardı o zaman yani.
Yok yok lan bu.
O kadar hızlı olsaydı.
Valla ya, illa bir o- onun da başına duracak bir adam var ya.
Trak diye işsizlik başlardı. Tamam illa evet makine başında durulur.
O yüzden kovulmuyorsa kovulmuyordur yani.
Ustabaşı oldu herkes yazılımcılar.
Evet.
<laughs> Böyle değildir henüz yani.
Şeyin
Yani o yola gidiyordur da.
birçok artık şirkette yönetici pozisyonunda şey yapay zekalar varmış. Mesela konuşuluyor bir şey hakkında fikirler üretiliyor. Onun da fikri varmış. Hani şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak?
Yapay zeka hepimizi odadan kovuyor toplantıdan.
Nasıl yalakalık yapacağız yapay zeka müdürümüze?
Zaten yakında genel müdürlükler falan yapay zekaların olacakmış öyle diyorlar yani.
E, bayağı milyon dolarlık maaşlar sıfır.
C E O'luklar falan. Evet.
Güzel ama
Patron duracak herhalde başında bir tek onun. Ama bir yerden sonra zaten otomasyon döndükten sonra kendi dediğini de yapar da.
ya yönetici kararları ama neticede öngörü gerektirir ya. Geleceğe dair karar alıyorsun.
Hı hı.
O zaman mesela yapay zeka Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonunu bilsin. İddia bilsin.
Gördün mü?
Bilsin o zaman hadi.
Yap yapay zeka önümüzdeki yirmi yılın Türkiye şampiyonlarını belirlemiş, gördün mü?
Yaptılar, bil, bilemedi en son. elli yılın da Şampiyonlar Ligi şampiyonunu belirlemişti.
Ha ben atmıştım. Galatasaray'la Beşiktaş da var hatta sonunda.
Ha, otuz sene sonra Beşiktaş şampiyon olur.
Evet.
Mümkün mü?
Sen e, Türkiye Ligi'ni gördün mü?
<laughs> Yok.
yirmi tanesinden on dördü falan Trabzonspor yazmış.
Sonra sen diyorsun ki ben şirketi bu yapay zekaya bırakayım.
Bırakılmaz aga.
Ya olursa oğlum ben çok korktum Trabzon olacak diye.
Daha bu seneyi bilemedi Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. City dedi, elendi City.
Evet bilemedi. Evet bilemedi.
Öngörü olması gereken yerlere bence
Ahtapot vardı ya, o bile daha
Abi şu
ya,
öngörülüydü.
anda yapay zekaya millet o kadar büyük şirketleri bırakmadan evvel çok küçük şeylerle başlıyorsun ya.
yapay zeka konmaz.
Önce diyorsun ki bana bir altılı kuponu yap. İşte bir iddia kuponu yap, tuttur.
Hı hı.
Daha onları tutturamıyor herif.
Bir kere hayvan mamalı mı? Bunun verinin girilmesi lazım <laughs> yapay zekaya. <laughs> Haber Batur mamalıdır diye. <laughs> Yani o yüzden sosyal yetenekleri de olması lazım yapay zekanın.
İleride bunlar da gelişir mi lan acaba?
Casus yazılım şeklinde giriyorsun onun cep telefonuna.
Hı hı.
Bayağı atı çok sağlam gözlemlemesi lazım lan, mümkün değil ya.
Galiba lan çok iyi bir kapı açtın. Böyle ikili diyalog şeklinde şeyler de var ya hayatta. İlla her şey illa yazılı değil, haber değil, bir şey değil. Dediğin gibi o atın mamalı olduğu ağızdan ağza dolaşan bir şey. Yapay zeka aslında onu nasıl öğrenebilir ki acaba?
İşte orada bir kamera, mikrofon olacak.
Ha, o öyle çözecek.
Ha, işte mamalı kelimesini biliyor ama biz artık başka bir şey diyeceğiz.
Heh.
Hayvan sinekli diyeceğiz, anlamayacak. <laughs> En son da şey vardı, bir tane küçük bir alet yapmışlar da diyor ki senin yerini bilmiyorum aslında, seni takip etmiyorum diyor, iddiası o.
Yani başka bir telefon. Hı hı.
Sonra hava durumu nasıl diyorsun? Diyor ki Kadıköy'de hava durumu diyor on yedi derece. Niye Kadıköy dedin <laughs> diye soruyorsun. Herhangi bir yer ya bilmem falan. <laughs> Terlemeye başlıyor.
Konuyu değiştir.
<laughs> Terlemeye başlıyor cihaz.
Beni de C E O yapacaklarmış işte falan. <laughs> Konuyu değiştirmeye çalıştım.
Konuyu değiştiren yapay zeka var.
Yo ne ilgisi var? Ben şey pili bitti falan diyor. <laughs> Kapatıyor kendini.
Demin biri Kadıköy mü dedi falan diye böyle.
Sen çok uğruyorsun diye dedim falan.
<laughs>
<laughs> Seviyor Kadıköy'ü.
Sen de yapay zekaya hesap sormak da şey bir şey. Niye Kadıköy'de dedin?
Evet tekrar tekrar. Seni sikerim diye diye. <laughs>
Hani sen dün arkadaşlarınla Maltepe'deydin diye <laughs> hesap soruyorsun.
O seni dinlemediğini mi söylüyor?
Evet yani seni takip etmiyorum, dinlemiyorum diyor.
Ha.
Müsaade de vermiyorsun.
Evet.
Özellikle vermiyorsun.
Konum izni yok, bir şey yok. Yine de vay anasını.
Hmm, anam baban gibi. <laughs> Haberdar yani senden.
Neyse ya, bizden geçti artık da. Bizim çoluk çocuğu acaba şey mi? Dıdıf dıf dıdıf mu olacaklar?
Niye lan, bizim daha kırk yılımız var. Biz de dıdıf dıf dıdıfa denkleriz.
Ya bize o kadar koymaz ya. Biz yine
Dıdıf dıdıf nedir? Distopya değil mi? <laughs> Makinelerin insanları öldürmesi.
Terminator değil mi?
Terminator'ın gelmesi işte.
<laughs> Açıklama gereği duydun mu?
Evet.
<laughs>
Ya bize koymaz diyorum. kırk sene yaşadık işte yani, iyi kötü falan. Ben de çocuğum düşünsün yani.
Oğlum altmış altmış beş yaşında böyle bir durumda da hiç şansımız kalmayacak demektir bayağı.
E ne yapayım oğlum, daha ben yaşadım bitti zaten. Öleyim gitsin.
Ya hiç öyle olmuyor. Şu an böyle bir hissiyatı var mı? Yaşadık yeter.
Hayır düşün, şu anda geldi makineler.
Ölebilirim.
Derim ki lan kırk sene yaşadım. Ölürsem de gam yemem derim yani.
Mümkün değil böyle bir düşünce. seksen yaşında babaannem bana şey demişti ya, hiç yaşlanmayacağım sanıyordum diyordu.
Ha.
O yüzden de hiç sanmıyorum yani. seksende hala tırmalarız.
Demin at yarışı muhabbetine bir girdiniz ya.
<laughs> Onu geri getirmek için can atıyorum.
Ona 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 bir girmek ona bir girmek istiyorum ya.
İyi bakalım.
Hiç at yarışı oynadınız mı? Yani öyle bir öyle bir geçmişiniz var mı yani?
Çok, çok az.
At yarışı bilirdim, oynardım, şudur budur falan.
Yok öyle bir şeyimiz yok. Hı.
Kültür olarak yok. Denemelerimiz var.
Ya ben böyle çocukluğumda işte Ganyan Bayi'ne giderdik arkadaşlarla. Yani nefret ettim o şeyden, Ganyan Bayi'nin durumundan.
Çok kötü bir ortam.
Yani kahvehanenin de bir tık altı bir yer orasıydı yani.
Benim mahallede üç tane dükkan var yani. İddia bayi, ganyan bayi, kahvehane. Ya. <laughs> Geçilmiyor o sokaktan ya. Rezalet bir yer.
Felaket ya, evet. Yani herhalde böyle mahallede girebileceğin en alt seviye yer o. Dolayısıyla at yarışı ben de hep şey, ulan bu çok kötü bir şey bu yani. Böyle bir algım vardı. Sonra bir kere bir arkadaş gel dedi, şeye gidelim, hipodroma.
Hipodroma.
Ben Ganyan Bayi'den dolayı hipodromdaki ortamı da öyle bir şey zannediyordum yani. Alt seviye bir ortam var burada falan zannediyordum. Gitmiyordum. İnanılmaz medeni, aşırı mutlu oldum. Çok beğendim abi.
Tarot falınla ilgili konuşalım mı? Tarot falı bakıyorlar A V M'lerin yemekhane kısımlarında. Biliyor musunuz bunu?
Bu bir hizmet mi yoksa insanlar kendi arasında böyle bir şey mi?
Yok, arkadaş gibi değil. Hep aynı kadını görüyorum. Hep karşısında başka birileri oluyor. Herhalde ofis gibi orayı kullanıyor.
Hmm.
Yemek katını. Orada tarot falı bakıyor. Tarot falı da hiç baktırdınız mı? Gördünüz mü ya da bakılırken?
Ee, gördüm böyle kartlarda değişik değişik semboller var ve her birisinin bir anlamı var falan.
Evet evet, o ona göre yorumluyor. Sana şöyle şeyler oluyor.
Kartlar huzursuz edici ha.
Evet.
Evet evet, korkunç.
Üzerindeki simgeler falan.
Evet.
Ben böyle iskambil bekliyordum, hiç değilmiş.
Yılan dolanmış kılıç falan öyle şeyler.
<laughs>
Güzel ikili bekliyordum. Baya şey yani.
Pişti olacaksın yarın.
O desteden sağ çıkamıyorsun. <laughs> Çok kötü şeyler var.
Floş açıyor sana bir tane. Mutlusun. Yani böyle bir konsept olmalı ama ya. A V M'lerde de.
Bu yasak değil mi lan bu arada?
Yasaktır herhalde.
Niye yasak olsun? Niye?
İşte tabii falcılık yasak ya.
Fal bakmak.
Aa ben hiç duymadım böyle bir şey ya. Falcılık bak bak niye yasak olsun ya?
E tabii oğlum şeylerde de mesela kahve içiyorsun.
Evet.
Fal yanında hediye.
Fal yasak mı yoksa günah mı lan? <laughs> Hangisi?
İkisi de. Gayipten haber vermek günah.
Bir, bir dakika. Ha ben kahve parası ödedim burada diyorsun.
Evet evet.
Evet, sekiz yüz lira kahveye verdim diyorsun, evet.
sekiz yüz elli lira anladım. Ha ben de tam şey diyordum.
O da yanında fal bak.
Niye bu konsepte bir kafemiz yok? Şimdi A V M'lerde olsa hani gidiyorsun tarot kafe. Tarot bakan var. Türk kahvesi şeysi var.
Böyle etrafından dolanmalar yapıldı da onların da önü kesildi gibi düşünüyordum ama halen belki de
Yo yo yapıyorlar. Taksim'de var bir sürü ya kahve. Hatta benim
Oğlum falım diye sakız var lan bu ülkede. Nasıl fal yasak?
ya falım dalgasına yaptığını söylüyor. Kişisel bir şey değil ki oğlum falım.
<laughs> Olur mu ya?
Bir de üç liraya.
kime denk gelirse.
Kağıt çıkıyor oğlum orada senin falında ne çıkarsa odur diye reklamı var.
Ama sana denk geliyor işte.
Oğlum kısmetin mısmetin yani çok tırto bir şey çıkıyor.
Sen alıyorsun o sakızı.
Fal o zaten. Kısmetinde senin bilmem ki ne görünüyor diye fal bakıyor Türk kahvesinde.
Lan olur mu adam herhangi birinin içtiği kahveye mi s- konuşuyor? İşte.
Falım mani oğlum, mani var orada. <laughs> Ya geleceğe dair bir mani. Bir, çok masum bir şey yani.
Evet. Tam normal fal da öyle. Kahve falı da öyle.
O biraz spesifik.
Ama sana bakıyor ya orada. Sen sensin.
E sakız da ben kendi çiğnediğim sakızın kağıdına bakıp diyorum ki ha böyleymiş diyorum yani.
Lan sakız kim alırsa. Sen kendin yorum. Ona bakarsan burçların da yasaklanması lazım.
Şu an bunu dinleyen emniyet <laughs> falımın içerisine <laughs> giriyor şu an, operasyon yapıyor. Güm açın.
Niye aklımıza gelmedi bu bizim diye. Abi bence burada bir şey var yani. Eğer gerçekten bu ülkede fal yasaksa falımın piyasadan kaldırılması, toplatılması lazım.
Sen falımı ciddi mi alıyorsun kanka acaba? <laughs> Öyle bir şey mi var?
Hayır normal sen, <laughs> ben normal falı da ciddi almıyorum ki oğlum.
Falım reklamlarında öyle ya, hani bir şey çıkacak karşına diyor, erkek diyor. Duvarı delen bir erkek geliyor sonra.
Uuu diyor.
Evet.
Kızlar çok mutlu oluyor.
Evet.
Gerçekleşiyor yani kehanet bildiğin <laughs> büyü yani.
Yani zaten
Falım yasaklansın.
yani normal fal da bu değil mi zaten abi yani?
Evet bu haftaki sponsorumuz Falım.
Gidiyorsun.
<laughs>
Bu haftaki sponsorumuz bence Vivident ve falımı bitirin dedi bize.
Bakarlardı. <laughs>
<laughs> Bizim evde tarot şeyi var bu arada, destesi.
Baktın mı hiç oradaki şeylere?
Ben onu normal deste diye bir açtım.
Ölüm var.
Lazım oldu bir ara deste. Korktum ama kapattım.
Deste mi lazım oldu bir ara?
<laughs> İskambil destesi lazım oldu.
Ha.
<laughs> Lazım olur böyle arada <laughs> evde.
Nereden?
Benim gördüğüm bu tarot kartları da açanlar çok düşünüyor.
E tabi yorumlamak için.
Söylerken sana. Ha, onu yorumlar, yorumlarken çok düşünüyor. Halbuki mesela e, ha öyle mi?
Kombinasyonlardan dolayı bir kartı biliyorsun ama yanında öbür kart da açılırsa ananın amına kondu.
Ha diyor ki mesela kılıcı <laughs> ne var mesela o kartlarda gözünde şey var mı hiç gözünde kalmış bir şey?
Abi ne bileyim.
Benim hatırladığım böyle bir şey var. Bir boynuna yılan dolanmış bir çıplak adam bir şey.
Şeytan bile var ya. Keçi şeytanı var yani.
Ha diyorsun ki keçi şeytandan sonra yılan geldiyse eyvahlar olsun.
Ama keçi şeytan iyidir diyorsun. Kısmettir falan. Öyle bir şey
Hmm.
Ya yanına güneş ızımbırtısı çıkınca.
var mı acaba? Tarot'ta iyi bir şey çıkma ihtimali yok gibi geldi lan bana. Her şey kötü gibi ya.
Yo yo var var.
Var mı? İyi şeyler var mı?
Güzel şeyler var.
Peki ama tarotta şey olmuyor değil mi? Bunlar çıkıyor da mesela kartlara bakıp şey demiyor.
Senin bileceğin kadar şey değil.
Dört vakte kadar adında Murat olan birisi çıkacak karşına demiyor. Türk kahvesinde baktığın gibi değil yani.
O öyle o kadar değil ya.
Mesela olumlu bir şey gösteriyor sana, böyle Cennetten melek iniyor gibi bir şey. Güzel sanıyorsun ama diyor ki yanındakiyle beraber çok fena bir şeye dönüştü bu falan. Kendini de çözemiyorsun.
Ya ama abi bak kahve falında bakıyorlar sana göz çıktı diyor burada birisi. Hain kadın var diyor bilmem ne diyor falan değil mi?
Nazar etti.
Tarotta söylenenler çok daha ciddi ve böyle tehlike arz eden şeyler gibi.
Belki onlar da harf veriyordur ya. F ile başlayıp E ile biten bir kadın. Mavi gözlü falan böyle.
Ha.
Sana yaklaştıkça, senin heyecanını gördükçe <laughs> daha fazla bir şeyler sallayan.
Hiç merak etmiyorum bunları ama böyle aslında bakmak öğrenmek de lazımmış ya. Güzel güzel şeyler var aslında.
Yok şey, para verilmese ben baktırırım.
Ha.
Kim niye para almasın? Yani para vermeden böyle bir şey baksın. Almadan yani.
Kalbe saplanmış kılıçlar var mesela. Bu kesin aşk hayatın şöyledir böyledir. Şeytan oturuyor bir yerde falan. Hep böyle gerçekten iç karartıcı şeyler ya. Hiç böyle güzel bir şey yok lan burada. Tarot baktırıp da iyi bir haber alan yoktur bence.
Matrix'teki kahin tarot mu bakıyordu?
Belki de hatırlamıyorum.
O normal kart bakmıyor muydu?
Nasıl normal kart?
Kupa altılı çıktı seni. <laughs>
Oluyor mu ya? Öyle tarottur o.
Araya da bir tane as atsalar bari. Tanıdık bir şey yani.
Heh.
Yani tamam, iyi kart. <laughs> As ve şeytan yan yana çıktı. Ne olacak acaba?
Tarotta da aslar değil mi?
<laughs> Sadece as ya. Sadece onu istiyorum.
Peki siz hiç o tarz şeye gittiniz mi falcıya? Hani böyle işte
Ben gitmedim. Bu işleri daha çok kadınlar rağbet eder.
zaten şey canım kadınlar tarafından götürüldüm mü aslında onu soruyorum yani.
<laughs> Yok ya.
Beni bir kere götürmüştü Bilginay.
Birisi beni çeksin isterim.
Üniversitedeyken Taksim'de bir kere böyle gittik. Çok gerildi falcı benden.
İnanmayacaksın diye mi?
Evet evet yardımcı olun bana dedi. Ben neyine yardımcı olayım senin dedim ya bana. Zaten yasaksın.
İnanmayan adamın falı zor çıkar demeye mi getiriyor hesapta?
Part time falcılık yapıyor. Normalde üniversite öğrencisi o da fal bakan.
Hmm.
Ha sana bana dalga geçme düzgün cevaplar verme diyor.
Dalgadan ziyade böyle şey çok pis elektrik. İstemiyorum orada olmayı. Çünkü benim amacım orada <laughs> şey yani sen kızın yanında gelmişsin oraya. Durduk yere bir ton para vereceğiz falan diye tribe girmişim yani falcıya.
Ben olsam senin üstüne çok giderdim falcı olsam.
O da böyle bir şeyler anlamaya çalışıyor. Ne ayaksın sen diye ki onun üzerinden yorum yapacak bana. Hani bomboş da gönderemez ya beni.
Hı hı.
Hiç sohbete girmedim herifle yani. Bir şey soruyor. Evet diyorum, hayır diyorum, o kadar kesiyorum falan. Yardımcı ol deden son bana yani. Ben bir şey söyleyemeyeceğim yoksa sana diye de. Ben de çıkışta hep bir güne şey gördüm işte dolandırıcı olduğu için bir şey söyleyemedi bilmem ne deyip şey yaptım yani.
Ben olsam evet çok üstüne giderdim senin yani. Bu herif beni zor duruma sokacak. Hatta
Kalbime bıçakları saplayacaktı. Tatak.
kızı da yani benim müşterimken şüpheye gark edecek diye.
Aha.
Sana çok kötü şeyler söylerdim yani. O ölecek, bu gidecek.
Ha, kızın aklına böyle şeyler sokacaksın. Ha? Fit sokacaksın.
Evet ya kendisini de korkutacağım.
Onunla alakalı.
Ben belki de öyle bir şey yapacak diye korktuğumda herifi gerdim ha. Bak o da olabilir. Şu an onu düşündüm. <laughs> Çünkü gittik oraya. Şimdi bu ne dese kadınlar inanıyor hakikaten falcı ne dese bir şüphe düşüyor yani şeyin hakkına kadın.
Karaciğerinde sorun başlayacak falan gibi sana bir şeyler söylerdim yani. Bir tırstırırdım seni.
Sizin ailede kısır var mı diyor. <laughs> Garip garip şeyler.
Ama Nuri senden iyi falcı olacağını düşünüyorum ya.
Niye lan ben dedikoducuyum sadece, ne var? <laughs> Falcı olacak.
Tamam işte abi. O değil mi ya?
Öngörüm de iyi değil ki.
Dedikoduculuk zaten falcılık gibi ya. Ağzından laf alabiliyorsun böyle. İşte kimseye açmadığı sırlarını sana söylemiyor mu kadınlar?
Öyle bir şey yapıyorlarsa ne güzel.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Falcılık da o ya zaten. Ağzından şey alıyorsun ve onun üzerine yorum yapıyorsun aslında. Yorumlama sanatı.
Peki bir de şey vardı. Tavşana çektirilen vardı. O neydi?
Niyet o ya.
Tam niyet de şey değil mi?
Niyet de o ya.
O da fal değil mi niyet?
Hı hı.
Fal mı lan acaba? O ne dedi?
F- falım, falım sakızdan çıkanla aynısıydı aslında
Geleceğe dair bir şey değil mi?
Evet evet.
niyet. Falım falım sakızla tavşanın çektiği niyet.
Orada bir şey söylüyordu. Sen de
O da maniydi. Mani yazıyordu onda da.
galiba evet.
Ben hakikaten tarotçu olsam ve bu yüzden baskın yesem polisten falan. Tavşanlara da gidin falan derim ya. Onları ihbar ederim. <laughs> Tavşanların ekmeğine kan doğurur.
Sultanahmet'e giderken ben hep orada çektiriyorduk. Dediğin gibi şiir vardı.
Evet.
Şiirden yine sen kendine çıkarım yapıyordun. Adama soruyordun. Bu ne demek? Ne bileyim ben diyordu. <laughs> Yazmış oraya ama umurumda değil.
Onların da şeyi numarası şeydir. Sen böyle aa ne tatlı tavşan dediğinde sev ya der.
Hmm.
Sevdiğinde geçmiş olsun. Artık çekeceksin.
O bir şey çeker değil mi? Zaten tavşan.
O şey o parasını alır senden artık. Der ki sen onu eline aldın çektireceksin yani.
Sa- salça olacak artık değil mi?
Evet evet.
O tavşanlar nasıl duruyor? Haplı mı o tavşanlar orada? <laughs> yirmi dört saat duruyorlar.
Bilmiyorum ki ben ge- geçen ay Nehir'e bir doğum günü partisi yaptık ya.
Tavşan öyle duran bir şey değil çünkü. Aha.
Sen geldin.
Evet.
Orada da mesela bir tavşan çıkarttı şey. Sihir, sihirbaz getirttik şeye.
Evet. Aha.
Çocuklardan daha çok ben şaşırdım lan. Sihirbaz ne kadar harika bir şey ya.
Evet, ben senin videonu attım Nuriye'ye. <laughs> O kadar çok şaşırıyor ki.
Gerçekten insan şaşırıyor yani sihirbaz. Çok, ben çok mutlu oldum sihirbaza yani. İpi düğüm yapıyor da bana yaptırtıyor.
Hmm.
Sonra hop diye düğümü açıyor mesela iki taraftan çekiyor falan. Aklım gitti nasıl yaparsın bunu falan diye. Sonradan ben internette gibi araştırdım biliyor musun?
Şeyde benim de
Nasıl yaptı bu numaraları bana diye.
nasıl yapmış? Bulamadım.
El çabukluğu. <laughs>
Ben şeyde çok şaşırdım lan. İpi kestiler ya. Yani sen de bilgini tutun.
Evet.
İpi ortadan kesti. Düğüm yaptı. Sonra açınca ip birleşti ya. Ben de vay amına koyayım dedim ya.
Ben de işte onu diyorum aklım çıktı.
<laughs> Yanlışlıkla çocuk doğum gününde tarotçu çağırsan ne güzel olur.
<laughs>
Ölüm görüyorum diye altı yaşında çocuklara.
Altıya geçemeyeceksin.
O böyle tavşanı şapkanın içinde işte koyuyor getiriyor. Saatlerce orada falan o tavşan böyle bok içinde kalmış yani. Bir de beyaz tavşan ama.
Aa.
Kahverengi.
Ya o böyle yanına gittiğinde görüyorsun pisliğini hayvanın yani. Kokusu mokusu falan.
Zaten bir sürü hayvan içinde bıraktı orayı ya. Güvercin çıkardı altı tane, tavşan çıkardı, köpek çıkardı, <laughs> yılan çıkardı.
<laughs>
Nereye soktu bu kadar bunların içinde?
Güzel meslek lan ama. Herkesi çok mutlu ediyor.
Ya bunların hepsinin numaraları aslında açıklanıyor ya.
Evet evet.
Aha.
Yine de bir şeydir, bir performanstır bu. Mutlu ediyor gösterince sana.
Prestij filminden şey. Siz siz inanmak istiyorsunuz mu diyordu.
İzleyince mutlu oluyorsun yani. Evet.
Bir de eskiden saygı gösterilirdi ya. Sihirbazın numarasını da açıklamazdı kimse yani. Bilenler de.
Sermet Erkin vardı ya, bütün Türkiye'nin tek sihirbazıydı ya da
Bakın, bakın, bakın.
en ünlü sihirbazı.
He, ne yaptın ama bakayım?
Bir, çok yıllar sonra, çok yıllar sonra Okan Bayülgen'in programında çıktı bu Zaga'ya.
Peçete kuru çıkardın. Hı hı.
Sigara yakıp içti. O sigarayı da daha sonra bir numarada kullanacak.
Hı hı.
Ama çoktan yasaklanmış sigara aslında televizyonda bu.
Aa, <laughs> çok geç yapmış.
<laughs> Eski numarası ya bu. otuz yıl önce yapmış en son.
Hı hı.
Pöf pöf sigara. <laughs> Orada Okan Bayülgen yedik cezayı diye bakıyor. <laughs> T V'de sigara içti aslan.
Bizim okula gelmişti ya Sermet Erkin. Böyle bayıla bayıla gitmiştik. Çok meşhurdu lan Sermet Erkin eskiden.
Yaşıyor mu ya?
Yaşıyor herhalde. Ama hala aynı tipte. O evet evet yaşlanmamış şeyi.
Çocuk tipindedir evet. Ölmüş olabilir ya.
Bizim dergiden arkadaşımız Caner'in bir hikayesi vardı, hatırlar mısınız?
Yok yok. Caner soyadı neydi?
O altmış yedi yaşındaymış,
Atakul.
Ha, Atakul.
devam.
Yaşıyor.
Gençmiş lan.
Caner Atakul böyle bir yazlık bir yerde o zaman dergiye iş çizip göndermesi gerekiyordu ve scanner ihtiyacı varken tarayıcı bulamıyor hiçbir yerde scanner. Ee, orada birilerine sormuş scanner falan diye. Önce dövüyorlarmış onu, ne diyorsun falan diye. Böyle scanner'ın daha tam kavram olarak oturmadığı yıllar. Sonra birisi şey demiş, bunu Sermet abiye götürün demiş.
Tarayıcı desin.
Bir tane çok kötü otele gittik diyor. Otelin de ön kapısından sokmamışlar bunu böyle. Mutfakta dar kapılardan girdik bilmem ne falan diye. Gizli bir odaya sokmuşlar. Sermet Erkin oturuyormuş masasında böyle mafya babası gibi. Gencin nesi vardı falan diye sormuş. Çok korktum diyor. Bir de çok şaşırdım diyor. Yazlık yerde Sermet Erkin odada işte tavşanlar, hayvanlar bir şeyler falan böyle herifin herifin şeyi.
Ve scanner.
Ha, adam, adamın scanner'ı varmış, ona getirmişler de öyle çözmüş problemini. O yüzden Sermet Erkin'i çok severim diyordu yani.
Dergimize de Türk mizahına da küçük bir katkısı Servet Erkin'in.
<laughs>
O zaman sona geldik galiba. Bir gırtlakları temizleyelim.
Evet, bu haftalık bir kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere diyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.